Bu insanlar dev midir? Yatak görmemiş gövde midir?
Burada çalışma masası kendisi. Aynı soy ismi taşıdığımızdan çok büyük gurur duyuyorum. Ve bu gurur da ilelebet sürecek zaten. Çünkü şairlerin sultanı diye demişler. Gerçekten de öyle yani. Bir dünya biliyor yani, bir Türkiye dünya. Bu gurur bize yeter. Askerken İzmir'de para çekiyordum bankadan. Veznedar bana sordu, Necip Fazıl'la akrabalık dereceniz var mı? Var dedim. Çok memnun oldu görüşünce. Yani bu gurur bize her zaman yeter. Her yerde soy ismimizi söyleyince Necip Fazıl olarak bir anı olarak her zaman karşımıza çıkıyor. Ben 7-8 yaşlarında filandım. Burada gelir konferans verirdi sinemalarda filan Necip Fazıl. O şekilde bir görüşmem oldu. Ancak yaşım çok küçük olduğundan pek şey yapmıyorum yani.
Biraz yaşlı olduğunu söyledi. Hastaneler zaten değil.